Rusya ekonomisi hızla yavaşlıyor. Uluslararası Para Fonu'nun Temmuz ayı tahminine göre 2025 yılı sonunda Rusya'nın GSYY büyümesi %0,9'a kadar yavaşlayacak, 2026'da ise %1'e düşecek. Karşılaştırmak gerekirse 2024 yılında bu oran %4 idi. Ancak Merkez Bankası Başkanı Nabiullina, resesyon konuşmalarının yersiz olduğunu savunuyor. Kendisi Duma milletvekillerine açıklamalarında, alıntı yapıyorum, sorumlu olmaları çağrısında bulundu. Milletvekilleri ise kendi açılarından krizin suçlularını bulmaya çalıştı. Oysa sebepler göz önünde. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaş, federal bütçenin yaklaşık yarısını tüketiyor ve yaptırımlar, Ukrayna'nın diplomatik grevleriyle uluslararası izolasyon toparlanma ve gelişme imkanı tanımıyor.
Peki kişisel sorumluluk nerede? Tüm bu önerilerle asıl mesele, yani kişisel sorumluluk, sulandırılmış olmuyor mu?
Ekonomideki çöküşten kendini sorumlu tutan biri, elbette ki Duma Başkanı değil. Ancak artık resmi istatistikler bile felaketin belirtilerini gizleyemiyor.